Mansur Yavaş'ın Saraçhane konuşması sizlerle.
Cep telefonunu istiyorlar. En güzel arabalara binmek istiyorlar. Türkiye'de güzel şartlarda yaşamak istiyorlar. Bu talepten daha uygun bir talep, kötü bir talep var mı? Onların hakkı değil mi? Sadece lüks arabalara binen, pudra şekerleri koklayan, evet, ayrıcalıklı yaşayan, üniversiteyi bitir bitirmez iş garantisi olan insanları gördükçe, 2023 seçimlerinde kendilerine söz verilen mülakatın kaldırılmadığını görünce, en son Ekrem Başkan'ın başına getirilen bir hukuksuzluktan dolayı işte bu şekilde taleplerini dile getiriyorlar. Bu anayasal bir hak, anayasal bir hak, gösteri ve yürüyüş hakkı, protesto hakkı anayasal bir hak. Ama bu anayasal bir hak bile kullanırken görüyoruz bir sürü zorluk çekiliyor. Burada da ayrıcalık var. Dün İzmir'de bütün gösteriler yasaklanmışken, bugün yasaklanmışken bir partinin mitingine izin verildi. Yine aynı şekilde dün doğuda bir yerde bana göre paçavra olan bayraklar sallanırken ve o mitinge gidenlere bugün Twitter'da gördük. Polisler pamuk şekeri verirken buradaki muameleyi de doğrusu aynı şekilde emniyet güçlerinden buradaki gençlere de pamuk şekeri ikram etmelerini bekliyoruz. Standart sadece bu değil ki. Bakın, bakın 2019 yılında biz 11 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak göreve geldikten sonra sürekli olarak iftiralar, televizyonda karalamalar 6 yıl boyunca, 5 yıl boyunca devam etti. Engellemeler devam etti. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere topal ördek muamelesi çekildi. Ama ne oldu? Bu tür yasa dışı uygulamalara karşı halk sandıkta cevabını verdi. 3 belediyemiz varken Ankara'da 16'ya çıktı. Türkiye rekoru kırarak tekrar seçildik. Bundan dahi ders almadılar. Aynı şekilde Ekrem Başkan da büyük bir fark atarak yeniden seçildi. Demek ki siz demokrasiye uymayan, haksız hukuksuz muamele yaptığınız zaman bu feraseti yüksek milletimiz bunun cevabını sandıkta veriyor. Yine hata yaptılar. Önlerine çıkması muhtemel bütün engelleri ortadan kaldırmak için bütün hukuksuzlukları yapıyorlar. Ümit Özdağ neden hapiste? Ekrem Başkan Ekrem Başkan usulüne uygun davet edildiği zaman adliyeye gitmedi mi? Nedir evini basmak? Nedir bu operasyonlar? Bugün ben vaktinizi almamak için detayına girmiyorum. Soruşturmanın birçok yönü usulsüz. Bu ülke İlker Başbuğ hapse giderken terörist başının gizli tanık olduğu günleri yaşadı. Acaba gizli tanık kim şimdi? Ekrem Başkan'ın rakipleri mi? Kimdir? Siz eğer yolsuzluk soruşturmasını yapacaksanız orada da eşit olacaksınız. Kendi bakanlığına dezenfektan satan insanları yargılayacaksınız. Siz Yunus Emre Vakfı'nda milyar dolarlık yolsuzluğa adı bulaşan insanı büyükelçi yapmayacaksınız. Herkese eşit davranmazsanız bu yaptığınız soruşturmaların hepsi çöp olur. Bakın ben buraya Ankara'dan ne getirdim bugün. Bir de pişkin pişkin Ekrem Başkan aleyhinde tweet atıyorlar. Umuyorum görürsünüz. Bu iki kitap Murat Ağırel'in yaptığı Parsel Parsel ve Vurgun adlı kitap aynı şahsı için yazıldı. İki kitap dolusu yolsuzluk var. Daha bir gün ifadeye çağrılmadı. Oğlu 500 milyonluk villa yaptırıyor kendisine. 400 milyon verene diyor satarım. Siz 40 kuruş vergi verdiniz mi? Ticarette kaydınız mı var? 400 de olsa parayı nereden elde ettiniz? Dolayısıyla hesabı verecekse yolsuzluk yapan herkes verecek. İnsanlara iftira atmayacaksınız. Ve inanıyorum ki hak, hak, hukuk, adalet diyoruz. Adalet bekliyoruz. Dolayısıyla bakın bir şey daha söyleyeyim. Soruşturmalar gizlidir. Hazırlık soruşturması gizlidir. Hal böyle olmasına rağmen televizyonda avukatlar henüz bilgiyi almadan olay hakkında bilgi veren ve ne olacağını anlatan bir sürü insan var. Eğer bu ülkede hukuk varsa yargılamayı etkilemek, bu suçundan dolayı bunların hepsinin gözaltına alıp yargılanması lazım. Bir diğer husus, Ekrem Başkan ifadesini veriyor. Sadece benim cebimde 300 tane var. 5 dakika geçmeden bütün ülkeye servis yapılıyor. Hani yargılamanın gizli? Hani adalet? Sadece ve sadece yapılmak istenen itibar suikastı. Çünkü hak, hukuk, adalet.
Dolayısıyla anlaşılan odur ki rakip istenmiyor, itiraz eden istenmiyor ve zaten en büyük problem şuradan çıkıyor. Bu 2000 ve üzeri olan doğumlu olan gençler sizlere diyorlar ki bizim gibi düşüneceksiniz, bizim gibi yaşayacaksınız. Evet, bizim hayat tarzımız gibi yaşayacaksınız. Sizlere akıl veriyorlar, sizlere yol gösteriyorlar. Halbuki bizdeki felsefe de tamamen şu: bırakın gençlere akıl vermeyi, biz onların aklına ihtiyacı olan insanlarız. Evet, sizlerin aklınıza ihtiyacımız var. Çünkü sizler çok daha iyi yaşadınız. Çok daha iyi eğitim aldınız. Evet, gördüğümüz gibi bugün burada ülke muhalefetinin bütün renkleri var. Ülke muhalefetinin artık yan yana gelmesi bir tercih değil, zorunluluktur. Bütün muhalefet yan yana gelip bu karanlık perdeyi ortadan kaldırmalıdır. Artık hiçbir mazeretimiz yok. Armudun sapı, üzümün çöpü diyecek halimiz yok. Bu olayların neden olduğunu yine ben size bir örnekle anlatayım. Geçen ay Cumhuriyet Halk Partisi yeni seçilen belediye başkanları ve eskiden devam edenlerle birlikte Türkiye çapında anketler yaptı. 50 binin üzerindeki belediyeler üzerinde ülke çapında memnuniyet anketi yaptı. Bu memnuniyet anketinde ortalama %58 çıktı. Zaten 11 belediye başkanı ve diğer belediye başkanları tamamı oylarını artırarak seçildiler. Ve %70'ini idare ediyorlar. Vatandaş memnun. Şimdiye kadar görmediği şeyler görüyor. Halktan yana faaliyetler görüyor. Halktan yana harcamalar görüyor. Yolsuzluk ve israf istemiyor. Şatafat istemiyor. İnsanca kendisine davranılmasını istiyor. Ve sosyal demokrat belediyelerin hepsi bugün bunu başarıyor. Bunu görenler paniğe kapıldılar. Dediler ki eğer vatandaş belediyelerden memnun olup yarın iktidar değiştiği takdirde de aynı şekilde nasıl belediyeden memnunsanız iktidarı değiştiğiniz zaman da böyle olacak der ve iktidarı kaybedersek korkusu başladı. Onun için ayağına takılan herkese bir şekilde kumpas kurarak, iftiralar, gizli tanıklar çıkararak bunlara ayaklarına çelmeyi takmaya başladılar. En son örneği <coughs> Ekrem Başkanımız. Kusura bakmayın, dün Ankara'da gençlere epey seslenirken sesimiz gitti.
Bizler de kamuoyunda geçen burada yaptığım konuşma gibi 2023 seçimlerinden önce de aynısını yapmışlardı. Aday kim olacak, aday kim olacak? Televizyonlarda yoksulluğun, genç işsizliğinin, eğitimdeki sorunların konuşulması yerine büyük bir iştahla bunları konuşturdular. Yine 31 Mart biter bitmez başladılar. Bunları birbirine düşürelim, partiyi bölelim diye. Halbuki şunu bilmiyorlar. Ekrem Başkan'ın da, benim de, Sayın Genel Başkanımızın da koltuk kavgası yok. Bir tek derdimiz var. Bu ülkeyi bu iktidardan kurtarmak. Onun için el ele vererek toplumdaki bütün renklerle birlikte ortak bir yol çizerek inşallah güzel günlere hep birlikte kavuşacağız. Bu nedenle ben de 23'ünde gidip oyumu kullanacağım. Ekrem Başkan'dan yana kullanacağım elbette. Çünkü devir sen ben kavgası değil, devir şu anda bir arada olma, haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı olma devri. Karşı çıkma devri. İnşallah bugünlerde geçecek. Buradan Ekrem Başkan'la birlikte size mutlaka hitap edeceğiz. Bakın, söyleyeceğiz. Sonunda her şey çok güzel olacak. Hep birlikte söyleyeceğiz. Sevgili gençler, dün Ankara'da şunu söyledim. Ankara'da aldığım rakama göre, yapılan açıklamalara göre bu hukuksuzluğun vuku bulduğu gün 11.2 milyar dolar hazineden para eksilmiş. 11.2 milyar dolar. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi yabancı yatırımcılar, panik içerisindeki iş adamlarının hepsi paralarını çektiler. Ülkeyi terk ediyorlar. İş adamları ülkeyi terk ediyor. Gençler terk ediyor. Giderse gitsin denemez. Bu ülkenin insanları niye gitsin? Bu ülkede yaşamaktan mutlu olsunlar, keyif alsınlar. Ancak her hukuksuzluğun bir maliyeti oluyor. 11,5 milyar dolar 2 yıldır topluma sunulan acı reçetenin karşılığıdır. Hepsi bir anda bir hukuksuzlukla havaya uçtu. Yazık değil mi? 11,5 milyar dolar. Sevgili gençler, 11,5 milyar dolar size daha güzel yurtlarda barınma hakkı verir. 11,5 milyar dolar size insanca yaşayacağınız, eğitimi sürdürebileceğiniz imkanlar verir. 11,5 milyar dolar bugün 15 bin liraya geçinmek zorunda kalan emeklilerin 44 bin lira alması demektir ayda. İşte böyle Hukuk olmadığı takdirde ekmek de olmuyor. Demokrasi olmadığı takdirde huzur da olmuyor. Bunun sonucu daha acı, daha acı faturalar olarak karşımıza çıkıyor. Onun için buradayız hep beraber. Ülkemiz daha güzel olsun. Ülkemizdeki yolsuzluk, haksızlıklar bitsin. Hukukun üstünlüğü tam manasıyla hakim olsun istiyoruz. Ancak bu şekilde biz de gelişmiş ülkeler gibi rahat bir şekilde yaşayabiliriz. Bunun için talepte bulunuyoruz. Bunun için buradasınız günlerce. Olmaya da devam edeceksiniz. İlk geldiğimiz gün dedik ki her gün üstüne koya koya gidecek. Kalabalık daha artacak, daha artacak. Bütün İstanbul göreceksiniz bugün burada toplanacak. İnşallah bu toplantı Ekrem Başkan'ın da yanımızda olduğu bir gün olur. İnşallah bir an evvel kara günler ortadan kalkar, hukuk yerini bulur. Hukuka güvenmekten başka hiçbir çaremiz yok diyorum. Ve hep beraber sözümü şöyle tamamlıyorum. Birincisi 23'ünde daha fazla oy kullanacağız, sandığa gideceğiz, sayıyı artıracağız. İkincisi bu inşallah sandık sonucu ve umduğumuz Ekrem Başkan'ın buraya gelmesi sonucu. Yine el ele vereceğiz. Tüm toplum, bütün muhalefet el ele vereceğiz ve Türkiye'de her şey, her şey, her şey ne olacaksa sizlerin sayesinde olacak. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün tekrar buradayız. Çağlayan'da Ekrem Başkan'ın duruşmasını, oradaki hususların hepsini takip edeceğiz. Yanında olacağız ve inşallah temennimiz odur ki onu alıp kol kola da buraya geleceğiz diyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Güzel günlerde buluşmak üzere. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.